Herkese selam. Şöyle bir anı gözünüzde canlandırın. Akşam arabanızla eve dönüyorsunuz, her şey normal. Ve bir anda dikiz aynanızda o yanıp sönen mavi kırmızı ışıkları görüyorsunuz. İşte o andan itibaren belki de hiç beklemediğiniz ve mahkeme salonuna kadar uzanabilecek bir süreç başlıyor. Gelin bugün bir trafik kontrolüyle başlayan bu yolculukta ne gibi haklarınız var, ne gibi risklerle karşı karşıyasınız, hepsini adım adım anlaşılır bir dille konuşalım.
O anı bilirsiniz değil mi? Kalbiniz bir anda daha hızlı atmaya başlar, midenize bir kramp girer, acaba ne yaptım, hız mı yaptım, şimdi ne olacak gibi onlarca soru aklınızdan geçer. Bu an, evet, biraz gergin bir an. Ama aslında korkulacak bir şey yok. Çünkü her adım kanunlarla çok net bir şekilde belirlenmiş durumda. Hadi gelin bu belirsizlik perdesini birlikte aralayalım. Tamam, hadi en başa o durdurulma anına geri dönelim. Bilmeniz gereken ilk ve en temel şey şu. Polis sizi canım istedi bir durdurayım diye durduramaz. Yani keyfi bir durdurma söz konusu olamaz. Polisin sizi durdurabilmesi için ortada mutlaka hukuki geçerli bir sebep olması gerekiyor.
İşte o hukuki sebebin adı makul şüphe. Şimdi bu kulağa biraz karmaşık gelebilir ama aslında çok basit. Bu polisin içime öyle doğdu demesi değil, kesinlikle değil. Bu bir polisin mesleki tecrübesine dayanarak o anki duruma bakıp burada akla uygun, somut bir gariplik var, bir suç işleniyor veya işlenecek olabilir demesidir. Yani ortada elle tutulur bir şey olmalı.
Peki kanun bu makul şüphe durumlarını nasıl sıralamış? Gördüğünüz gibi liste oldukça açık ve net. Mesela bir suçun işlenmesini engellemek için sizi durdurabilir ya da bir suç işlenmiş kaçan birini arıyordur, onun için durdurabilir veya kimliğinizi tespit etmek, hakkında yakalama kararı olan birini bulmak ya da topluma yönelik bir tehlikeyi önlemek. Bunların hepsi geçerli sebepler. Ama unutmayın, bu sebeplerin dışında bir durdurma hukuka aykırı sayılabilir.
Geldik en kritik haklarınızdan birine. Burası çok önemli. Polis memuru sizi durdurduğu zaman size sizi şu sebepten dolayı durdurdum diye açıklama yapmak ve siz sormasanız bile polis kimliğini göstermek zorunda. Bu sizin en doğal, en temel hakkınız.
Tamam, durduruldunuz, ehliyet ruhsat kontrolü yapıldı, her şey yolunda. Peki ya memur şöyle bir arabanın içine bagaja bakalım derse? Veya üzerinize bir bakalım derse? İşte o noktada işin rengi tamamen değişiyor. Çünkü kontrol ile arama arasında dağlar kadar fark var.
Bakın, bu ikisi arasındaki fark gece ile gündüz gibi. Kontrol dediğimiz şey aslında bir güvenlik önlemi. Hani filmlerde olur ya, polisin elbisenin üzerinden dokunarak silah gibi tehlikeli bir şey var mı diye bakması, işte o bir kontroldür. Bunun için bir hakim kararına falan gerek yok ama arama bambaşka bir şey. Aramanın amacı suç delili bulmaktır. Yani aracınızın torpidosunu açmak, bagajı karıştırmak, özel çantanıza bakmak. İşte bunlar için kural olarak mutlaka ve mutlaka bir hakim kararı ya da yetkili bir amirin yazılı emri gerekiyor.
Ve bu kural öyle sıradan bir yönetmelik maddesi de değil. Gücünü doğrudan anayasamızdan alıyor. Anayasamızın 20. maddesi çok açık. Bu, sizin özel hayatınızın, özel eşyalarınızın anayasal güvencesidir. Bu güvenceyi aşmak çok ama çok sıkı şartlara bağlanmıştır.
Şimdiye kadar genel bir trafik kontrolünden bahsettik. Ama şimdi Allah korusun senaryoyu biraz daha ciddileştirelim. İşin içine bir trafik kazasının girdiğini ve daha da kötüsü sürücülerden birinin alkollü olduğunu düşünelim. İşte o zaman haklar ve riskler bambaşka bir boyuta taşınıyor. Gelin bakalım o durumda ne oluyor?
Evet, bir kaza oldu ve yapılan kontrolde sürücünün alkollü olduğu ortaya çıktı. Hukuki sonuçları bir yana herkesin aklına ilk gelen o can alıcı soru şudur. Eyvah, sigorta şimdi hasarı karşılayacak mı? Çünkü işin bu maddi boyutu inanın en az hukuki boyutu kadar can yakıcı olabilir.
Bu konuda temel kural aslında çok net. Sigorta şirketlerinin gözünde alkollüyken direksiyon başına geçmek, imzaladığınız o poliçenin en ağır şekilde ihlali anlamına geliyor. Yani ne demek bu? Şirketin, kusura bakma sen en temel kuralı çiğnedin, ben bu hasarı ödemiyorum deme hakkı var. Ana prensip bu.
Fakat her durumda siyah beyaz değil. Bakın bu tablo durumu çok güzel özetliyor. Eğer hem alkollüyseniz hem de kazada %100 kusurluysanız zorunlu trafik sigortanız önce karşı tarafın hasarını öder. Ama sonra döner o parayı sizden geri ister. Kaskonuz ise sizin arabanızın hasarına bir kuruş bile ödemez. Ama bakın şu senaryo çok ilginç. Siz alkollüsünüz evet ama kazada sıfır kusurunuz var. Mesela kırmızı ışıkta duruyorsunuz, biri gelip size arkadan çarptı. İşte bu durumda kazanın sebebi sizin alkolünüz olmadığı için hem sigorta hem de kasko hasarınızı ödeyebilir.
İşte az önce bahsettiğim o parayı geri isteme olayının hukuktaki adı rücu hakkı. Bu kelimeyi aklınıza iyi yazın. Sakın ha, oh be trafik sigortam karşı tarafın masrafını ödedi, yırttım diye düşünmeyin. Sigorta şirketi önce hasarı karşılar evet ama sonra o faturayla sizin kapınızı çalar ve ödediği parayı yasal yollarla sizden alır. Bu da on binlerce hatta yüz binlerce liralık bir yük demek olabilir.
Peki, konuyu değiştirelim. Size bir trafik cezası yazıldı ama siz bunun haksız olduğunu düşünüyorsunuz. Ne yapacaksınız? Boş ver, öde gitsin mi diyeceksiniz? Hayır. Kanun size bu cezaya itiraz etme hakkı veriyor. Şimdi gelin bu hakkınızı nasıl kullanabileceğinize bakalım.
Süreç aslında oldukça basit ve net. Adım adım gidelim. Birincisi, ceza tutanağı elinize ulaştığı an ya da e-devletinize düştüğü an tak saatiniz işlemeye başlar. İkincisi, tam 15 gün süreniz var. Bu süre içinde bir itiraz dilekçesiyle sulh ceza hakimliğine başvurmanız lazım. 3. Siz başvurunuzu yaptıktan sonra top mahkemeye geçer, onlar dosyayı inceler. Ve 4. Mahkeme bir karar verir. Ya itirazınızı kabul eder ya da reddeder.
Ama asıl bomba şimdi geliyor. Mahkemede sizin arkanızda duran, sizi koruyan dev gibi temel hukuk ilkeleri var. En önemlisi ne biliyor musunuz? İspat yükü. Yani ben o kuralı ihlal etmedim diye kanıtlamak zorunda olan siz değilsiniz. Tam tersi, o cezayı kesen idare yani devlet, bu kişi bu kuralı ihlal etti diye şüpheye yer bırakmayacak şekilde ispatlamak zorunda. Ve unutmayın, bir suç ispatlanana kadar herkes masumdur. Ortada en ufak bir şüphe varsa bu her zaman sizin lehinize yorumlanır.
Şu bilgiyi lütfen aklınızdan hiç çıkarmayın. Bir polis memurunun düzenlediği o ceza tutanağı değiştirilemez kutsal bir metin veya kesin bir kanıt değildir. Hukukun gözünde o tutanak sadece bir iddiadır ve her iddia gibi doğruluğunun mahkeme önünde kanıtlanması gerekir. İşte bu bilgi size hakkınızı arama konusunda muazzam bir güç veriyor.
O zaman bu bölümü beyninizde bir şimşek çaktıracak o temel soruyla kapatalım. Bir memurun tutanağı siz aksine ispat edene kadar doğru kabul edilen bir şey midir yoksa doğruluğunun devlet tarafından ispat edilmesi gereken bir iddia mıdır? Artık bu sorunun cevabını çok iyi biliyorsunuz. Unutmayın, yollarda en büyük güvenceniz haklarınızı bilmektir. Herkese güvenli ve bilinçli sürüşler.